Yani her bulduğuna yoğurt döküyorsun ya.
Halk plajı olarak gösterdiğim yerdeki şemsiyeler ve şezlonglar tamamen ücretsiz. Akyarları tercih etmeniz için size çok temel iki sebep söyleyeceğim.
Kızgın yağda kızartmışlar, dışı çok çıtır. Kıymayı da iç harcını da önceden hazırladıkları için böyle biraz sulu kalmış içi.
Gittiğim yerde gönlüm hoş edilsin, hoş olayım falan. Bunu özellikle isteyenler varsa tatmin olabileceğiniz bir otel. Alakart restoranda sizi ağırlamak istiyoruz. E, müşteri ilişkilerinden arıyorum diye katılmak ister misiniz dediler. Biz de dedik ki neden olmasın. <laughs> Tarık Akan'ın burada bir yazlığı var. Belki Instagram'da denk gelip görenleriniz olmuştur. Şu taş evlerden bir tanesi. Bodrum biliyorsunuz çok kalabalık, çok şehirleşmiş bir yapısı var. Fakat burası Akyarlar tam tersi.
Kolay gelsin. Arasam Usta kontrol süresi sana.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Biz Bodrum Akyarlar'dayız. Size bu güzel manzarayla kamerayı açmak istedim. Turgut Reis'e bağlı burası. Bodrum'un en güzel denize girecek lokasyonlarından birisi. Hatta belki de en iyisi. Akyarlar'da Sentido Bellazure diye bir otelde kalıyoruz. Daha önce eşimin konakladığı ve memnun kaldığı bir otel. Kanalda bir de otel tatil vlogu olsun istedim. Burada yedi günlük bir tatilimiz olacak. Ee, Akyarlar küçük bir yer, küçük bir çarşısı var. Size orayı da gezdireceğim. Fakat öncesinde otelle ilgili deneyimlerimizi size aktaracağız. Yeme içme ile alakalı tavsiyeler, öneriler, tecrübelerimizi anlatırız. Bakalım deniz bahsedildiği kadar güzel mi? Beklentilerimiz bizim olumlu yönde. Deniz seven arkadaşlar tavsiyelerimiz akabinde rotalarını buraya çevirebilirler. Odamız dağılmadan önce size küçük bir oda turu yapacağım. Ara ara da otelle ilgili kesitler göstereceğim. Bulunduğumuz alanlarla ilgili restoran bölümü, havuz başı, plaj kenarındaki atıştırmalıklarla alakalı gösterebildiğim kadar video çekmeyi düşünüyorum. Bu arada otelin kendi plajı var. Bizim en çok dikkat ettiğimiz nokta buydu. Fakat otelin ana havuzuyla plaj arasında ufak bir mesafe var. Ondan da bahsedeceğim size. Hadi başlayalım. Şöyle bir balkonumuz var. Manzarası gayet güzel. Eşyalarımızı birazdan yerleştiririz. Odamız şu şekilde. Bir tane şarap koymuşlar. Meyve tabağı var. Çift kişilik tek bir yatak. Şöyle. Televizyonu burada. Şöyle bir dolabı var. Gardırobı da bu şekilde. Bakalım içinde. Bence gayet yeterli ve geniş bir dolap. Buradan da bakalım. Hemen banyoyu göstereyim size. Şurada da ufak bir aynası var. Evet. Şöyle gayet temiz bir banyo.
Şimdi bize oteli tanıttılar. Ee, biraz yol yorgunuyuz. Bir duş alıp hemen ardından denize ineceğiz. Belki bir şeyler atıştırırız. Ana havuzun olduğu alandayız. Otelin kapasitesine göre oldukça yeterli. Köprünün arka tarafında kalan kısımda da bir bu kadar daha genişlikte havuz hacmi var. Kamelyaların olduğu tarafta gün boyu hizmet alabileceğiniz dondurma standı yer alıyor. Aynı zamanda atıştırmalık alabileceğiniz kafe ve bar kısmı da hemen havuz başında. Ee, ana havuzdan çıktığınızda plaja gitmek isterseniz şu kapıdan çıkıyorsunuz ve iki üç dakika yürüyüp Bellazure Beach'in olduğu kısma giriyorsunuz. Şöyle hemen sağa dönüyorum. Şu beyaz arabanın arkasında bir geçit yapmışlar. Oradan giriyoruz. Şu şekilde. Odaların konumu farklılık göstereceği için odadan tarif etmedim. Direkt ana havuzdan e, itibaren hani mesafeyi algılamanız için gösterdim. Bir beş dakika sürmüyor. üç dört dakika bir yürüyüş mesafesinde. Otelin kendi plajı var. Oraya geçiş yapıyorsunuz. Hemen deniz çıkıyor zaten. Şu bayrağın olduğu kısımdan içeri gireceğiz. Görüyorsunuz. Çim alanlar var, kum alanlar var. İsterseniz çimde, isterseniz kumda ya da iskelede dinlenebilirsiniz. Şurada duş alanları. Şeyler atıştırmaya geldik ve Osman'la tavla oynuyoruz. Nasıl gidiyor?
Sıkıntılı.
Sıkıntılı, evet, dört dört at.
Saat kaç oldu ya? İki olmuş.
Plajda bu şekilde. Şurası başka bir yere ait. Suyu çok derin değil yani şu iskelenin ucundan girdiğiniz zaman bile e, bel hizanıza geliyor. İsterseniz iskeleyi kullanabilirsiniz. Biz tercih etmiyoruz. Çok kalabalık oluyor. Böyle kum. Gayet rahat giriş çıkışlarda. Karşısı Kos Adası. Bir kere daha, son bir kere daha gireriz denize. Sonra havuza geçeriz. Ee, iki tane havuz var burada. Bir tane ana havuz var. Gösteririm. Videoda göstermiştim. Ee, plaja giderken ana havuzdan tarif ettim. Ana havuz var. Bir de relax havuz var. Orası e, çocuk giremiyormuş. Sadece yetişkinler var ve çok sessiz. İnanılmaz. Orası böyle tam kafa dinlemelik, keyif yapmalık, kitap okumalık bir yer. Ee, bir kere daha denize girip oraya geçeceğiz.
Biz bütün gün deniz, havuz, deniz, havuz, araya da bolca böyle yeme içme sıkıştırdık, atıştırmalık sıkıştırdık. Bütün gün böyle geçti vaktimiz, bolca dinlendik ve e, şunu söyleyebilirim ki deniz gerçekten muhteşem. E, biraz serin, Bodrum'un suyu biraz serin olur zaten, e, bilenler vardır. E, çok böyle buz gibi değil, daha serin olduğu zamanları da biliyorum. Daha önce bir kere daha gelmiştim Bodrum'a. Su o kadar ferahlatıyor ki insanı ve tertemiz arkadaşlar. Su berrak, hiçbir pislik yok, hiçbir böyle kum ama e, böyle kum kalkmıyor ya da rahatsız etmiyor ya tertemiz cam gibi su. E, deniz çok keyifli. Bir de size gösterdiğim relax havuzu vardı ama o kadar sessiz ki orası, gerçekten video çekemedim. Yani videoyu çok kısa böyle bir kesit çektim ama konuşamadım. Çünkü herkes beni duymuş olacaktı. Gerçekten e, adı kadar var. <laughs> Çok relax. Bu arada oteldeki personellerin hepsi o kadar ilgili, o kadar böyle müşteri memnuniyeti odaklılar ki yani her, henüz herhangi bir problem yaşamadık ama e, herkes tanıyan tanımayan, yani sohbetiniz olmasa dahi e, personellerin çoğu gelip sizinle sohbet ediyorlar. İşte zorla bir şeyler yedirip içiriyorlar. E, bu bence güzel bir ayrıntı. Yani gittiğim yerde gönlüm hoş edilsin, hoş olayım falan. Bunu özellikle isteyenler varsa e, tatmin olabileceğiniz bir otel. Çünkü bazı yerlerde, daha çok butik otellerde oluyor ama yo, büyük otellerde de var. Suratınıza kimse bakmıyor. Yani bu bence çok da sevimli bir şey değil. O yüzden e, burada o anlamda da memnun kaldık. Dün biz kahvaltı ve akşam yemeğini yaptık fakat çekmedim size. Hem bir etrafı göreyim, ne var ne yok, ne nerede, onları öğreneyim istedim. E, bu akşam e, akşam yemeğinden başlarım sunumları size göstermeye. Yarın da kahvaltıyı gösteririm. Bu arada akşam yemeğinde deneyimlediğimiz her şey çok güzeldi. Etleri çok güzeldi, çeşit çok boldu, salatalar, yani mezeler e, bazı yerlerde sıcak ürünleri güzel yapsalar soğuk mezeleri güzel yapamıyorlar. Ee, burada sıcak, soğuk soslar, işte envai çeşit ana yemek, yardımcı yemek falan. Onlar gayet güzeldi. Kokteyl hazırlanırken, alkol tercih ederken ya da bir sütlü kahve hazırlanırken e, ya da yemeklerin e, malzemesinde kullanılan ürünler genelde bildiğimiz ve marka ürünler. E, bunun da çok hem gıda güvenliği açısından hem de lezzet açısından bir destekleyici olduğunu düşünüyorum. Gördüğümüz bazen açık alanlarda gözüme çarpıyor. Dikkat ediyorum. Mesleki deformasyon sanırım. Ürünler kaliteli arkadaşlar. Hazırım. Şöyle elbisemi göstermiştim zaten. Şöyle bir terlik giydim. Şu el emeği çantamı aldım yanıma. Niye böyle?
Ne alıyorsun? Salatamız.
Mantarlı dana sote, İsveç köfte, Ali Nazik, e, tortilla,
Hı hı. Pide almışsın.
bir de bunları aldım. Evet.
Çok tuhaf olmuş. Ben de şöyle bir meze tabağı yaptım. Enginar aldık. Köri soslu makarna aldım. Salata tabağımız. Bir de irmik bitecek diye çok korktum ve tatlılarımı baştan aldım.
Bunun üzerine sos mu döktü?
Neyi?
Bu salatanın üzerine.
Evet.
Bu bunun sosu ama işte.
Yoğurtlu.
Yani her bulduğuna yoğurt döküyorsun ya.
Ama yoğurdu seviyorum. Ne yapabilirim? Osman bir kilo yoğurt aldım diye dalga geçiyor. Ama çok seviyorum. Deniz hakkında ne düşünüyorsun? Muhteşem.
Çok güzel.
Biz çok erken geldik bu sabah. Yaklaşık dört saattir falan denizdeyiz. Güneşlenmek için şurada kendime bir yer ayırdım. Orada güneşleniyorum. Diğer zamanlarda da burada şöyle sabah erkenden Osman'a bir yer kaptım. Burada bekliyoruz. Tarık Akan'ın burada bir yazlığı var. Belki Instagram'da denk gelip görenleriniz olmuştur. Şu taş evlerden bir tanesi, şu an hizalayabiliyor muyum bilmiyorum ama çok yakın. Zaten şu plaj sahilindeki yol boylu boyunca Tarık Akan e, sokak diye geçiyor. Şu taraftan doğru geldik otelin plajından. Böyle burası Akyarlar'ın çarşısıymış. Osman beni bekliyor. Kafeler var. Küçük apartlar var. Dondurmacılar var. Sanırım burada da bitiyor. Evet, bayağı küçük. Ama tatlı şirin bir yer. Tam şurası bizim plaj. Suyun rengi belli oluyor mu bilmiyorum ama harika görünüyor gerçekten.
Burası da diğer koyu. Bak şurası ücretsiz herhalde. İnsanlar giriyor, gördün mü?
Hmm, şurası ücretsiz halk plajı alanı.
Yukarı çıkarsan daha net görürsün. Yani işte burası bu kadar küçük bir yer. Sadece bol bol deniz, sakinlik. Anlam böyle çay bahçesi tarzı yerlerde takılıyor insanlar. Gece hayatı falan yok. Gürültü, kalabalık yok. Deniz çok güzel. İşte birkaç balıkçı falan var. Yani böyle bir sakin tatil istiyorsan buraya gelebilirsin.
Şimdi üst caddeye çıkacağız. Ama öncesinde biz size manzarayı göstermek istedim. Halk plajı olarak gösterdiğim yerdeki şemsiyeler ve şezlonglar tamamen ücretsiz. on lira verip bir jeton alıyorsunuz ve e, duş alanını on lira gibi bir fiyatla kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir caddesi var. Biz bu yoldan geldik otele giriş yaparken. Hemen burası belediye binası. Şimdi üst caddede bu şekilde göstereyim. Çok fazla bir dükkan yok. Şurada bir kıyafetçi var. İşte eczane, dondurmacı, süt mamulleri satan bir yer var. Böyle yedi sekiz tane dükkan sıra sıra. Ondan sonra yine oteller, apartlar başlıyor. Bodrum biliyorsunuz çok kalabalık. Çok şehirleşmiş bir yapısı var. Fakat burası Akyarlar tam tersi. Böyle tatil köyü, tatil kasabası gibi bir izlenimi var. Bodrum'a göre bence burası gerçekten çok eşsiz ve e, deneyimlenmesi gereken bir yer. Suyun rengi, suyun turkuazlığı, temizliği, cam gibi oluşu zaten e, cabası. O yüzden Bodrum'da tatil yapayım, tatil yapmak istiyorum ama çok da kasıntı olsun istemiyorum derseniz burayı tercih edebilirsiniz. Biz gerçekten o anlamda gayet memnun kaldık. Şimdi tekrar otelimize geri dönüyoruz. Bu arada bir pide yedik. Otelin atıştırmalık kısmında, sahil kısmında verilen yiyeceklerde işte hamburger, pide, lahmacun. Lahmacun var mıydı ya? İstesek yaparlar sanırım.
Lahmacun yok.
Bunların hamurları incecik ve yiyorsunuz sanki hiç yememişsiniz gibi. Pide de aynı şekilde. Dün pizza yemiştik. Bugün de pide yedik. Ee, ve gerçekten hem lezzetli hamurları çok güzel hem de sizi şişirmiyor. Hiçbir şey yememiş gibi oluyorsunuz. Biz şimdi tekrar otele gidiyoruz denize girmeye. Bu akşam Türk gecesi varmış. Ee, animasyon gösterisi de bu konsepte olacakmış. İşte Türk yemekleri, Türk kültürüne ait işte danslar, müzikler falan olacak dediler. Her akşam zaten bir gösteri, bir işte aktivite oluyor. Şimdi ben de hazırlanayım. Güzel bir elbise giyip Osman'a fotoğraf çektirmek istiyorum. Manzaramı da göstereyim size. Bir saniye.
Şöyle. Evet, Türk gecesi için hazırlandım. Şöyle çok tatlış bir elbise giydim. Uzun. Şöyle cepleri falan da var. Çok hoş, çok güzel. Elime de şöyle ufak bir çanta alacağım. Makyajım da böyle oldu. Keşkek aldık. Et döner var, kebap var, patlıcan kebabı var, içli köfte, lahmacun, kanat, e, şinitzel sanırım. Yine soğuk tabakları ve envai çeşit kokteyller vardı. E, kanepe, pardon, envai çeşit kanepe çeşitleri vardı. Şöyle lahana sarması, yaprak sarması ve bu ne?
Domates dolması.
Domates dolması aldım. E, enginar kalbi her akşam alıyoruz.
Enginar kalbi.
Diğer işte soğuk mezeler. Bir de şöyle içli köfte hazırlamışlar.
Çiğ köfte. İçli değil.
Aa pardon, çiğ köfte. Bu arada rakı, Efe, başka ne geliyor?
Efe Gold ve Efe Yeşil Üzüm falan var işte. Efe var sadece.
Restoran kısmını size yine çekemedim. Çok kalabalıktı. İnanılmaz insan var. Ee, o yüzden aldıklarımızı, tercih ettiklerimizi size göstermek istedim. Bu şekilde. Bu arada her bir yemek ayrı ayrı gerçekten son derece başarılı ve lezzetli. Hiç ben kötü bir yemek yemedim.
Bu otelin en büyük özelliği o. Otelin konaklama fiyatına göre yemekleri çok iyi. Yani aynı fiyatta emsal otellerde yemekler kötü.
Tamamen bir fiyat performans oteli yani. Normalde yedi gece ve üzeri konaklayan e, müşterilere alakart restoranda bir gün e, ücretsiz bir e, restoran hizmeti oluyor. E, biz yedi gecenin e, altında konakladık. E, altı gece yedi gündü. Ona rağmen e, son akşamımızda işte aradılar ve e, alakart restoranda sizi ağırlamak istiyoruz. E, müşteri ilişkilerinden arıyorum diye katılmak ister misiniz dediler. Biz de dedik ki neden olmasın. <laughs> Hazırlandık. Şimdi oraya gidiyoruz. E, bugün de yine bütün gün denizdeydik. Gayet güzel geçti. Şimdi oraya geçelim. Hazırlandık şimdi. Çıkıyoruz. Kilitledin mi? Hadi gidelim. Otelin alakart restoranı burası. Alabilir miyim menüyü? Şöyle bir menü koymuşlar. E, mezeleri ve ara sıcakları onlar gönderiyor. Siz ana yemek seçiyorsunuz ve tatlı seçiyorsunuz. Şöyle bir deniz manzaralı masada oturuyoruz.
Peynir tabağımız geldi. Şu inanılmaz bir börek Osman.
Osmanlı böreği diye geçiyor. Kıymalı soğanlı. Kızgın yağda kızartmışlar. Dışı çok çıtır. Kıymayı da iç harcını da önceden hazırladıkları için böyle biraz sulu kalmış içi çok güzel.
Akyarları tercih etmeniz için size çok temel iki sebep söyleyeceğim. Bir tanesi Akyarların denizinin muhteşem oluşu. Gerçekten deniz çok güzel. Bunu her fırsatta belirtmek ve söylemek istiyorum. Cam gibi deniz. Ee, biz çok memnun kaldık. Daha önce Bodrum'da tatile gelip farklı lokasyonlarda denize girdiğimiz için ikimiz de karşılaştırma yapabiliyoruz. Ve gerçekten Akyarlar'a gidip de denizini beğenmeyen herhalde yoktur.
Beğenmemek mümkün değil.
Mümkün değil. E, ikinci bir sebep ise o Bodrum'un şehirleşmiş kalabalık ve kaos ortamından çok daha uzak kalıp böyle bir tatil kasabası gibi, tatil köyü gibi bir yer olması e, burayı bence bayağı bir avantajlı konuma getiriyor. E, tabii buraya gelmişken de neden Sentido'yu tercih edeceksiniz? Ondan da biraz bahsedeyim. Yiyecek içecek hizmeti mükemmel. Yani ben mükemmel biraz iddialı olabilir ama yani kişiden kişiye göre değişebilir hizmet sektörü. Bence çok başarılı. E, gerçekten yediğim hiçbir şey bu zamana kadar lezzetsiz gelmedi. Ee, özenerek yapıyorlar ve kullanılan malzemeler çok kaliteli. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Ve müşteri hizmeti, müşteri memnuniyeti çok iyi gerçekten. Bu konuda bence çok hassaslar.
Çeşitleri, her çeşit var, çok güzel.
Peynir ve zeytin çeşitleri çok güzel. Çeşitler bol ve peynirleri, zeytinleri çok kaliteli. Çok beğendik.
Kahvaltıda dana ürünler kullanılıyor.
Evet, ana ürünler kullanılıyor. <laughs> Şimdi detaya girersek gerçekten çıkamayız. Ee, sonuç olarak çok başarılı. Tercih edebilirsiniz. Bizim son akşam yemeğimiz burası. Bize de güzel bir jest yaptılar. Bizim için de güzel bir anı oldu bence.
Evet.
Otel tatilimizin sonuna geldik. Birkaç saate otelden çıkış yapacağız. Ee, bizim için güzel bir tatildi, değil mi?
Evet, tekrar gelinir mi? Kesinlikle.
Bu deniz için ve buradaki müşteri memnuniyeti için gelinir. Ee, biz şimdi çıkış yapacağız. Eşyalarımızı topladık. Öğlen yemeğine katılacağız. Biraz belki dolanırız tekrardan olacak. Sonra da çıkacağız. Görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Manyaklar ve eceller.
Milas'a geldik şimdi. Ee, Milas'ın zeytini çok meşhurmuş. Osman Bey öyle söyledi. Yani buraya kadar gelmişken bir Milas'tan zeytin almamız lazım dedi. O yüzden Milas'a uğradık. Ee, bakalım eğer alırsak size çeker gösteririm. Biraz zeytin yiyelim bakalım. Beğendiğim çeşitler vardı. Otelde yediklerim, özellikle zeytinler çok güzeldi otelde. Bir tane özellikle beğendiğim yeşil zeytin vardı. Onu bulursam direkt alacağım iki üç kilo. Zeytin deryasına geldik.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş bulduk.
Buranın işte dediğim gibi kırma zeytinle yağlı zeytini çok meşhurdur.
Hmm.
Alsana şundan alayım ben de bir tane tut.
Kalamatanın siyah, bu da çok güzel.
Harbiden mi?
Gerçekten.
Hmm. Alalım bundan da.
Bundan da alalım.
Bir kap da bundan alalım.
Tamam. Tamam. Hepsinde aynı yağ mı var? Hepsi de aynı efendim. Şu pancarla yapılıyormuş. Bu da yaban mersinli. Tatları güzel ama bunlardan almayız.
Direkt onu arasam, o stoğu kontrol edip söylese sana.
Etiketleyebilirsiniz Instagram'da.
Bir dakika söylüyorum.
Bunlar zeytinleri köylülerden temin ediyorlarmış. Sadece tatlandırması bize ait dedi. Bence çok böyle tatlılardı değil mi? Gayet güler yüzlülerdi falan. İstanbul'da birkaç yere satış yapıyoruz dedi. Ama e, Instagram'dan yazdığınızda da kargo hizmetimiz var. Sipariş verebilirsiniz. Gönderiyoruz dediler. Aklınızda olsun. Siyah kalamata mükemmeldi. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani Bodrum zeytini, kalamata, kalamata sevenleriniz varsa siyah kalamatayı da mutlaka deneyin.
Hepsinin içine de zeytinyağı koyuyor. Tek fiyat üç yüz lira kilosu. Bir buçuk kiloluk kutulara koyuyor. Yağ hariç tartıyor bunu. Ve ardından da boşluğunu zeytinyağla dolduruyor. Zaten zeytinyağın kilosu burada üç yüz elli lira.
Hmm.
Yaklaşık yarım kilo zeytinyağı alsa içi yüz yetmiş beş lira da o. E zeytin kaça geldi? Yani yüz liralık zeytinyağı alsa zaten.
Aynen.
Kez yurt içi tek yön uçak bileti alma ayrıcalığı.